Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Ecem. Türk sinemasının tartışmasız en komik serisi olan, sıkıldıkça açıp izlediğimiz Hababam Sınıfı'nın daha önce hiç fark etmediğimiz bilinmeyen özelliklerini sizler için derledik. Hazırsanız başlayalım. Hababam Sınıfı macerası Rıfat Ilgaz'ın Dolmuş dergisine yazdığı küçük hikayelerle başlar. Daha sonra kitaplar, tiyatro oyunları ve kült olan bir film serisiyle bin dokuz yüz ellili yıllardan beri devam eder. Türkiye'de en çok izlenen filmler arasında yer alan ve her yaştan insanın gönlünde taht kurmuş olan Hababam Sınıfı film serisinin ilk filmi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yapılmış. Yapıldığı yıllarda büyük etki yaratan ve geniş bir izleyici kitlesine ulaşan yılların eskimeyen efsanesi film, yarattığı etkiyi hala sürdürüyor. Filmde yer alan birçok isim ülkemizde Hababam Sınıfı serisinin öncesinde de sonrasında da çok kaliteli rollerde yer almış isimler. Filmin bu kadar sevilmesinin en büyük nedeni ise oyuncuların sıcaklığı ve o dönemin gerçekliğini yansıtmalarıdır. İzleyenlere gerçek sevgi ve hoşgörüyü hatırlatmanın yanında hem güldüren hem de hüzünlendiren film hakkında bilinmeyen birçok konu bulunuyor. O yıllarda filmlerdeki çekim hatalarının kayıtlı olduğu filmler gereksiz olduğu için eskicilere satılsa da film hakkında bilinmeyen bazı gerçekleri yavaş yavaş herkes öğrenmeye başlıyor. Bütün oyuncular senaryoya, diyaloglara bağlı olmak zorundayken Kemal Sunal için doğaçlama yapma özgürlüğü verildiğini biliyor muydunuz? Kemal Sunal oldukça esprili bir kişiliğe sahip olduğundan senaryoda yazılandan daha komik eklemeler yapabiliyormuş. Güdük Necmi'nin İnek Şaban'ın babasıymış gibi rol yaptığı sahneler tahmin edilenden biraz daha gerçekçi olmuş. Bir sahnenin provalarında Sunal'ın yüzü kanamış. Halit Akçatepe ne kadar kibar olmak istese de disipliniyle tanınan Ertem Eğilmez tokatların gerçekçi olmasını isteyince sonuç maalesef ki bu olmuş. Ertem Eğilmez disiplini demişken sete geç kalmayı asla affetmezmiş. Hatta bir gün bu yüzden Tarık Akan ve Ayşen Gruda'ya tek ayakta durma cezası bile vermiş. Hababam Sınıfı'nın ilk filminde bilgi yarışması sunucusu rolünde olan Ayşen Gruda üç yıl sonra çekilen filmde ilginç bir şekilde bu kez öğrenci rolünde oynamış. Hababam Sınıfı Uyanıyor filminde askerden izne gelerek sınıfını ziyaret eden Hayta İsmail'i hatırlıyor musunuz? Hayta İsmail'i canlandıran Ahmet Arıman film çekimleri sırasında gerçekten askerdeydi. Yönetmen Ertem Eğilmez ustalığını konuşturdu ve fırsatı kaçırmayarak filme askere giden öğrencinin sınıfı ziyaret etme sahnelerini ekledi. Kemal Sunal'dan yıllar önce İnek Şaban rolünü ilk olarak bir kadın oynadı. Suzan Ustan, Ulvi Uras Tiyatrosu'nun sahnelediği Hababam sınıfında her gece erkek olarak sahneye çıktı. Tarık Akan'ın hayat vermiş olduğu Damat Ferit karakterine adını veren ise filmin yönetmeni olan Ertem Eğilmez'dir. Ferit adını verilmesinin nedeni ise Ertem Eğilmez'in ölmüş olan oğlunun adı olması. Tarık Akan bu filmde oynadığı Ferit adı ile sonraki tam on iki filmde de rol almıştır. Savaş anılarıyla öğrencileri gaza getiren fizik öğretmeni Paşa Nuri karakterini canlandıran Sıtkı Akçatepe gerçekten de Kurtuluş Savaşı gazisiydi. Ayrıca Halit Akçatepe'nin babası. Yani aslında filmde Güdük Necmi Paşa Nuri'yi babam İstiklal Gazisi diye uyutmaya çalışıyorken yalan söylemiyormuş. Hababam Sınıfı uyanıyor da akıllarda iz bırakan okuldan kaçış planını kara tahtaya kim çizdi dersiniz? Ertem Eğilmez'in isteği üzerine bu çizimi yapan kişi sınıf öğrencilerinden birini canlandıran Dilaver Gür'dü. Filmde de kendi ismiyle oynayan Dilaver, onun mühendislik öğrencisi olduğunu bilen Ertem Eğilmez'in "Hadi çiz bir plan mühendis bey" demesiyle kolları sıvıyor ve işe girişiyor. Adile Sultan Kasrı'nın sonunda Mahmut Hoca'ya yakalanmakta biten kaçış planını çizen Dilaver Gür aslen mühendismiş ve filmde oynadığı sıralarda İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi'nde eğitimine devam ediyormuş. Sinemadan önce tiyatro uyarlaması yapılan eserin tiyatro versiyonunun başrollerinde Zeki Alasya ve Metin Akpınar da yer alıyordu. Ancak film için masaya oturduklarında Ertem Eğilmez ile anlaşmadılar. Ertem Eğilmez'in kalabalık ve zengin kadrolu komedileriyle hatırlıyoruz. Bu kadar zengin kadroları bir araya getirmek maddi olarak takdir edersiniz ki o kadar da kolay değil. O yüzden Ertem Eğilmez'in yüksek ücretli starlarla çalışmama gibi bir prensibi vardı. Kemal Sunal bile Hababam sınıfında oynadığı süreçte henüz pek tanınan bir oyuncu değildi. Tarık Akan bu konunun dışında kalan bir isim oldu. Çünkü Ertem Eğilmez'in illaki bir jön oynatması gerekiyordu. Tarık Akan ile de özel bir yakınlıkları vardı. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'a ikili olarak film yapması için jönlerin kazandığına yakın para teklif edilince ekipten ayrılarak yollarına ikili olarak devam etmişlerdi. Bu ayrılık süreciyle ilgili iki taraftan da birbirlerine biraz sitemli farklı açıklamalar mevcut. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın ücret meselesiyle kadrodan ayrılmasının ardından Ertem Eğilmez, çoğunluğu amatör oyunculardan oluşan bir ekip kuracağım diyerek bir gazete ilanı bastırır. Öğrencilerden Tarık Akan, Kemal Sunal ve Halit Akçatepe dışındakiler bu ilan üzerine başvurulanlar arasından seçilir. Aynı dönemde çekimleri yapılan Hababam Sınıfı ve Tosun Paşa filmleri kadrosunda bulunan önemli isimlerden biri Akil Öztuna'ydı. Tosun Paşa'nın çekimlerini deveden düşünce iç kanama geçirip hastaneye kaldırılan Öztuna, çekimlerin tamamlandığı tarihten sonra yetmiş bir yaşında hayatını kaybetti. Bu sebeple Öztuna'nın sahnelerinde kesikler oluştu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.